Adım Gülseren BİRGİN. 56 doğumluyum, 62 yaşındayım. 15 yaşında evlendim. 15 yaşında evlendikten sonra bayağı bir sıkıntılar çektim, yokluk çektim. Rezilliğiyle günlerimiz geçti. 4 çocuğum oldu. 4 çocuktan sonra eşim 20 yıl evli kaldım. Rahmetli oldu. Aniden hastalandı. En büyük oğlum askerdeydi. Çok sıkıntılar çektim o gelene kadar. O geldi, ondan sonra geçim boynumuza bindi. Tekrar çalıştık. 50 dönüm turpanla fiğ biçtik, fiğ ektik, ekin ektik, malcılık yaptık. Çalışıyorum, çocuklarımı büyüttüm, evlendirdim, geçimime baktım. Bugünleri getirdik işte, böyle çalışıyoruz. Başka da ne? <laughs> Böyle yaşadık. Çok zorluklar çektim. Geçim için. Ondan önce eltimle beraber kaldım. 7 yıl aynı evde beraber yaşadık. İki gözde, küçük bir yerde geçindik. Çalıştık. O Almanya'ya gitti. Ben geri tek kaldım. Çocuklarımı büyüttüm. Yaylaya göçtüm. Oralarda çalıştık hayvanlarla beraber, çocuklarla geçimimizi yaptık. Bugünlere geldik. Şimdi de gene çalışıyorum. Kendi çabamla geçiniyorum. İşlerimizi yapıyoruz. Bu kadar geçindik işte. Başka da anlatacağım bir şey yok. Hadi size.